Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG oynuyoruz arkadaşlar. Şimdilik tek başımayım arkadaşlar. PUBG Pro karşınızda arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik açıldı. Şimdi buradan çıkıyoruz. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Ay dur, yanlışa tıkladım. Arkadaşlar şimdilik böyle girdik. Ama lütfen şunu unutmayın. Beni de üzmeyin lütfen. Bu benim için ve sizin için. Aslında sizin için. Sizin için her şeyi yapabilirim. Çünkü siz bir adamsınız. Bir gün sizlerle arena oynayacağız, kütüphane yani. Ama lütfen bu videoya 15.000 like ve abone de gelsin. Ve yorumları açmayı unutmayın. O zaman başlayalım bir saniye. Dur, dürbünler, dürbünler. Şimdi dürbünlere gir babacığım. Babacığım. Tamam, şu kuşun tamam. Tamam. Nice bro. O zaman başlıyorum. Dur bir saniye. Şuradan tamam diyelim. Hı. O zaman başlayalım. 3, 2, 1. Başladım arkadaşlar. 59 tamam. Arkadaşlar şimdilik adamları vuracağız. Adamların işinden geçeceğiz arkadaşlar. O zaman 18'de bitiyor arkadaşlar oyunumuz. Oyunun yapımcısı güzel. Seviyorum yani adamı. Şimdi hadi başlayalım. Hadi başlayalım.